Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli sinyaller geliyor. Bunların hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle burada baktığımız zaman aslında maalesef beş yıllık trendi kırdığımızı biliyoruz. Ve sonrasında burada C M E G vadeli boşluğundan tam olarak arkadaşlar tepkimizi aldık. Yukarıya doğru hareketlenecek miyiz? otuz yedi bin gelecek mi? Asıl sorumuz bu zaten. Sonrasında ise fakat şunu da bilmek zorundayız. Bu gelen yükselişler maalesef tepki yükselişi olabilir. Yani buradan yeniden aşağı doğru gelebiliriz. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bunu geçmişte yaptık arkadaşlar. Yani burada kaybediyoruz. Kaybettikten sonra bakın basit testler geliyor. Geldikten sonra da majör olarak düşüşü burada yaşıyoruz. Sonrasında bu trendi unutmuyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. Bizlere çok güzel destek görevi üstleniyor. Ve sonrasında buraya tekrar geldiğimizde yine direnç görevi üstlenebilir. Yani bu bölgeler otuz beş bin otuz yedi bin aralığı olarak değerlendirebiliriz. Önemli bölgeler olacaktır. Burada peki dediğim gibi bu bölgeye gelebilir miyiz? Hemen bunu anlamaya çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar burada vadeli boşluğundan güzel bir tepkiyi aldık. yirmi yedi bin beş yüzün altına kapatma yapmadan yukarıya doğru hareketlenmeye çalışıyoruz. Burada baktığımız zaman aslında mum bazında gayet güzel bir mum olduğunu görüyoruz. Fakat sonrasında tam tersi, yani bunun tam tersi olarak bir ters çekiç mum formasyonu geldiğini de görebiliyoruz. Peki burada ret yediğimiz bölge neresi derseniz, ki bunu zaten bir önceki videomuzda konuşmuştuk arkadaşlar. Burada hemen göstermek istiyorum. Burada beyaz bant bizim önemli bir direncimiz olmaya başladı. Bu bizim öncesinde desteğimizde buradan destek alıyorduk. Fakat şu anda bu bölgeyi kaybettik ve burada yükseliş yaptığımızda da yaklaşık olarak bu bölgeden döndüğümüzü görebiliyoruz. Yani aslında Bitcoin'de görmek istediğimiz tablo şu olacaktır. otuz bir bin yüz üzerinde bir kapatma. Eğer ki bunu yapabilirsek, yani otuz bir bin yüz üzerinde bir kapatma gelirse biz bu defa diyeceğiz ki arkadaşlar buradaki trend bantları denenebilir. Önemli direncimiz burası. Yani hedef olarak burayı, e, konuşabileceğiz. otuz yedi binleri hedefleyebileceğiz. Fakat otuz bir bin kazanılamadığı sürece de bir sorunumuz var. O da yeniden buradaki gap boşluğunu tamamen doldurmak isteyebilir. Önemli direncimiz otuz bir bin yüz bölgesi olacaktır. Söylediğim üzere buradaki yeniden beyaz bandın kazanılmasını ve yeniden bu bölgeye hedeflenilmesini sağlayacaktır. Fakat tam olarak dönüşü konuşacağım seviyeler biraz daha yukarılar olacaktır. Maalesef bu trendi yeniden kazanmamız gerekecektir. Bunları da teker teker değineceğiz zaten. Sonrasında burada baktığımız zaman herkesin konuştuğu bir unsur var. üç günlükte dead cross gelmek üzere. üç günlükte dead cross geldiği zaman evet keskin bir düşüş meydana geldiğini görebiliyoruz. Yani bunu geçmişte iki defa yapmış arkadaşlar. İkisinde de bir keskin düşüş geldiğini görebiliyoruz. Ve burada baktığımız zaman aslında yine bir dead cross gel-, e, gelmek üzere olduğunu da görüyoruz. Ve bunun da bir gün on altı saati var. Yani aslında bir mucize olmazsa yüksek ihtimal buradaki kesişim gelecektir arkadaşlar.
Bir gün on altı saat sonra buradaki dead, dead cross gelebilir. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Buradaki dead cross'un geldiği gün aynı zamanda dolunayın da geldiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada göreceksiniz. Burada ayın on altısında dolunayın geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki dolunayın etkisi nedir derseniz genelde Bitcoin dolunaylarda tepki almayı başarıyor. Yani dolunaylar Bitcoin'e yarıyor aslında. Bunu da değerlendirebiliriz. Sonrasında burada baktığımız zaman aslında arkadaşlar yine bakın kırmızı bant zaten bizim makus talihimiz gibi bir şey. Buraya çarpıp çarpıp geriliyoruz. Burada yine aynı şekilde bu bölgeden kar alınabileceğini konuşmuştum. Ardından tekrar bu bölgeye geldik. Yeniden aşağı doğru geldik. Ve bu bölge bakın yine otuz yedi binli bantları gösteriyor. Yani hem bu grafik burayı destekliyor hem buradaki grafiğimiz burayı destekliyor. Yani bundan dolayı aslında bu bölgede pozisyonlar küçültülebilir veya bu şekilde e, hedge etmek amaçlı, pozisyonu hedgelemek amaçlı bu bölgeden kısa stoplu shortlar açılabilir. Yani kendimize bir oyun planı oluşturacağız. Eğer ki bu bölgeye gelirse önemli bir aksiyon almamız gerekebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Sonrasında burada baktığımız zaman aslında yine bu bölgede arkadaşlar bir fiyat boşluğunun da olduğunu görebiliyoruz. Yani burada aşağı yönlü olarak bir gap bırakmıştık. Buradaki gap'i direkt olarak doldurduk. Sonrasında burada baktığımız zaman düşerken de bir gap bırakmışız. Ve bu gap boşluğu da arkadaşlar yaklaşık olarak otuz beş bin otuz altı bin seviyesinde. Yani bu bölgede aslında fiyatın yeniden dönüş yapabileceği yerler olabilir. Çünkü burada olduğu gibi yükseliş yönlü olan gap'ler doldurulduğu zaman yükseliş getirebilir. Düşüş yönlü olan gap'ler burada olduğu gibi doldurulduğu zaman düşüş getirebilir. Burayı da takip edebiliriz. Dediğim gibi önemli seviyeler buralar olacaktır. otuz beş otuz yedi aralığı olarak biz bu bölgeyi değerlendirebiliriz. Sonrasında burada baktığımız zaman M A C D açısından aslında arkadaşlar e, hala negatif olarak gittiğimizi görüyoruz. Burada haftalık kapanışı az kaldı. Logaritmik ölçekli grafikte burayı kıracak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. Sonrasında bu grafiğimizde de haftalık bazda hala sat yakmadığını görüyoruz. Bakalım bu haftalık kapanışla birlikte sat sinyali gelecek mi? Bir gün on altı saat kaldı. Dediğim gibi önemli olayların hemen hemen hepsi birbiriyle paralel geliyor. Ve burada baktığımız zaman Bitcoin'de on beş dakikalık grafikte bakın burada bir sat veriyor ve sat verdikten sonra maalesef düşüşler devam ediyor. Burada al verdiğini yine Twitter üzerinden duyurmuştum. Al verdi, test etti, yine bu bölgeye kadar test geldi. Ardından burada otuz bir binlere kadar atak yaptığını görebiliyoruz. Fakat geri bir düşüş oldu. Yani grafik on beş dakikalık olduğu halde güzel çalışıyor. Fakat tabii ki bizim önemsememiz gereken şeyler majör, e, saatler olması gerekiyor. Bakın mesela bir saatlikte henüz ala bile geçemiyor. Zaten dört saatlik yine aynı şekilde arkadaşlar hala satta devam ettiğini görebiliyorsunuz. Bu yüzden yani kısa zaman dilimlerinden onay bekliyoruz. Bununla birlikte uzun zaman dilimlerine bunu yaymamız gerekiyor. Bunun da ilk hedefi otuz bir bin dolar seviyesi olabilir. Ardından burada likidasyon durumuna baktığımız zaman aslında şu an hacimlerin düşük olduğunu fakat dün arkadaşlar shortların daha yüksek patladığını görebiliyoruz. yüz seksen iki milyon dolarlık shortların içeriye alındığını görüyoruz ve burada Günlerden beridir beklediğimiz tabloyu oluşturuyoruz aslında. Yani bizim böyle diplerden atak yapabilmemiz için neyi görmemiz gerekiyordu? Shortların, yani diplerden shortlayan tayfanın artıyor olması ki buraya çok benziyor. Ve şu anda shortlar içeride ve hatta şöyle bir durum da var arkadaşlar. Yani şu dead cross'un geleceğini düşünüp shortlayan tayfa da çok fazla ve bu dead cross'la birlikte bunları da içeriye alırsak çok daha güzel olacaktır. Dediğim gibi ay takvimine göre zaten dolunay da geliyor. Bakalım bunları birleştirip aynı zamanda bu short topluluğunu biraz daha içeride görebilir miyiz? Belki görebiliriz. Bunların artıyor olması çok ama çok önemli. Çünkü biz şunu biliyoruz. Dediğim gibi diplerdeyken arkadaşlar shortlayan tayfanın artıyor olması bize bir likidite desteği sağlıyor. Yani bunları içeriye alıyoruz. İçeriye aldığımız zaman ataklarımız biraz daha kalıcı oluyor. Yani biz bunu haftalara yayabiliyoruz en azından. Peki bunu aylara nasıl yayabiliriz? Onu da bahsettiğim üzere hem buradaki arkadaşlar bakın şöyle bir durum da var. Bunu da söylemek istiyorum. Buradaki otuz yedi bin kırılırsa gerçekten güzel bir atak gelebileceğini söyleyebiliriz. Çünkü hem kırmızıyı yeniden kırmış olacağız. Hem burada arkadaşlar trendi yeniden almış olacağız. Yani çok güzel seviyelere hareketlenebiliriz. Bunları kademe kademe incelemeye çalışacağız. Bakalım ben bu şekilde piyasayı takip ediyorum ve sizlere de bu şekilde aktarmaya çalışacağım. Dediğim gibi burada shortların artıyor olması güzel. Umarım daha da artarlar ve bunları içeriye alarak gelen yükselişler daha kalıcı olabiliyor. Sonrasında burada baktığımız zaman ayın on altısı yine bizim için önemli olacak. Burada arkadaşlar F E D üyeleri konuşma yapacak. on altı ve on yedisinde burada Williams ve James Bullard konuşma yapacak. Bakalım yine piyasayı şişirecekler mi? Veya aslında enflasyon geçen aya göre düşük geldiği için belki de biraz daha düşük bir tutum sergileyebilirler mi? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Ayın on altı ve on yedisinde F E D konuşmaları olacak. Ardından burada haberlerimize baktığımız zaman yatırımcı Mark Mobius şunu söylüyor arkadaşlar. Bitcoin'de daha da dip gelebilir diyor. Yani yirmi bin dolarlar gelebilir diyor ve beklentileri tamamen aşağı doğru çekmeye çalışıyorlar. Burada bakalım birçok yatırımcının da aslında yirmi bin doları beklediğini söylemem gerekiyor. Sonrasında burada baktığımız zaman stabil coin Terra'nın çöküşü aslında piyasada otuz beş milyar doların üzerinde kayba sebep oldu arkadaşlar ve burada aslında stabil coinlere olan güveni de neredeyse yıktığını söyleyebiliriz. Ve burada Binance U S D'nin diğer stabil coinlere karşı daha da değerlendiğini söyleyebiliriz. Tabii ki aslında burada C Z'nin de neden böyle hamle yapmadığını anlayabiliriz herhalde. Burada Binance U S D piyasa değeri olarak üçüncü sıraya yükseldiğini görebiliyoruz. Ve söylemek istediğim de buydu aslında. Yani en güvenilir olanlar U S D T, U S D C ve Binance U S D olarak bunları sıralayabiliriz arkadaşlar. Sizler de eğer ki elinizde nakit bulunduruyorsanız bunları üçe bölerek aslında işlemlerinizi paylaştırabilirsiniz. Ben bunlardan daha önce hiçbir sorun yaşamadım ve gayet güvenilir olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki haberimize baktığımız zaman Warren Buffett destekli Nubank kripto ticaretini başlatıyor. Artık bilançoda Bitcoin tutuyor ve artık şöyle bir özellik getiriyor arkadaşlar.
Yeni hesap açmaya veya para transfer etmeye gerek kalmadan aynı uygulamadan kripto para birimini satın alabilmesini ve tutabilmesini ve aynı zamanda geri de al-sat yapabilmesini sağlamak istiyorlar. Ve böylelikle aslında kriptonun yine güzel bir şekilde ilerlediğini görebiliyoruz. Ve Warren Buffett'ın bakın arkadaşlar diyordu ki ben yirmi beş dolar bir tane Bitcoin yirmi beş dolar olsa bile almam diyordu. Piyasayı manipülasyona sürüklüyordu. Aslında Warren Buffett'ın da manipülasyonlar üzerinde devam ettiğini görebiliyoruz. Kendisinin desteklediği bir banka direkt olarak kripto ticaretine başlıyor. Ve size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bugün Bitcoin'i yerden yere seren milletvekilleri aslında A B D'li milletvekilleri ileride benimsediğini veya sevdiklerini açıklayabilirler. Hep birlikte göreceğiz. Bir yıllık hodl dalgasına baktığımız zaman hala artıda olduğunu görüyoruz. yüzde altmış beş nokta altmış yedi seviyesinde ve rekor seviyelerde devam ediyor. Sonrasında burada baktığımız zaman aslında bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar hala satış içerisinde, herhangi bir alış göremiyoruz. Peki bunlar ne zaman alabilir? Dediğim gibi ya otuz yedi bin kırıldığı zaman alacaklardır bana kalırsa. Buradaki trendin kırılmasıyla birlikte alım yapabilirler. Buradaki önemli direncin kırılmasıyla birlikte veya da arkadaşlar daha da dip seviyeleri bekleyebilirler. Onun da hedefleri aşağıda yirmi binler olarak zaten gözüktüğünü söylemek istiyorum. Bu bölgeleri takip edeceğiz. Dediğim gibi kısa vadede otuz altı otuz yedi bölgeleri denenebilir. Fakat bu tam olarak yükseliyoruz anlamına gelmeyecektir. Burada buranın kırılması aslında büyük bir rally'nin başlama onayı dahi olabilir. Çünkü burayı daha önce hiç kıramadık. Yani buranın kırılması çok büyük bir rally'nin kapısını aralayacaktır bana kalırsa. Hep birlikte göreceğiz. Ve eni sonunda da buranın kırılacağını düşünüyorum. En sonunda bu kadar cefayı çekenler bu kriptonun da sefasını sürecekler. Çünkü bunun düzeni hep bu şekilde oldu arkadaşlar. Yani süründürme ve sonrasında maksimum coşku. Kriptoda her zaman olan şey budur. Grafikleri açıp inceleyerek sizler de oluşumlara bakabilirsiniz. Sonrasında burada baktığımız zaman Fear and Greed Index'te ise arkadaşlar Extreme Fear seviyesinde ve dokuz seviyesindeyiz. Onun da aşağısına düştük. İnsanlar aşırı korku içerisinde, shortlar artıyor. Bakalım bunları içeriye alabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.